Merhaba arkadaşlar. Sedat Peker'in açıklamaları üzerine tabii herkes arkadaşlarıyla, dostlarıyla konuşuyor. Ben de biraz evvel bir dostumla konuştum. Arkadaşımın söylediği şu: yahu bunların bulaşmadığı bir pislik kaldı mı? AKP'yi kastederek. Evet, Türkiye'de yolsuzluk, hırsızlık, arsızlık her şeyi yaptılar. Müthiş bir zulüm, devlet terörü estiriyorlar. Fakat sadece bununla sınırlı kalmadı yaptıkları. Emin olabilirsiniz, her türlü çok ağır uluslararası suça da bulaştılar. Mesela bir, terör suçu işlediler. Orta Doğu'daki terörist gruplara destek verdiler ve bunu açıkça ara ara gösterdiler. 2, arkadaşım bunu ifade etmemişti, ben bunu da ifade edeyim. Uluslararası silah ticaretine karıştılar. Oradaki militanlara, oradaki terörist gruplara silah gönderdiler. MİT tırları meselesiyle bu ortaya çıkınca insanları içeri aldılar. Ve 3, uluslararası kara para ticaretine bulaştılar. Reza Zarrab olayı üzerinden bunu rahatlıkla okuyabilirsiniz. Türkiye'ye giren milyar dolarlar, çıkan milyar dolarlar, Erdoğan'ın paracıkları, gemicikleri bunu gösteriyor. Ve arkadaşlar 4, uyuşturucu ticaretine bulaştılar. Bakınız, yaklaşık 5 ton kokain Türkiye'ye Mersin limanına gelecek ve yakalanıyor. Onunla alakalı hiç harekete geçmiyorlar. Arkadaşım bir 5. şeyi daha ifade etti. Yahu dedi, emin olabilirsin. Muhtemelen yarın bunlar beyaz kadın ticaretine de bulaşmış oldukları ortaya çıkabilir. Gerçekten AKP, AKP'nin içerisindeki derinler, ortakları, siz gerçekten bulaşmadığınız herhangi bir problem, herhangi bir iz, herhangi bir pis kaldı mı? Çok pis, pislik bir yapısınız. Türkiye'yi, güzel ülkemizi mahvettiniz. Evet, bir yazı yazmıştım. Oradaki ifademi yenileyeceğim. Yeniliyorum. Lütfen bunu ülkeme değil, ilgililere söylediğimi arkadaşlarımdan anlamalarını rica ediyorum. Orası artık bizim Türkiye'miz değil. Orası o şahsın, şahsımın dediği devleti ve orayı bir lağım çukuruna çevirdi. Kısa zamanda bu insanlardan Cenab-ı Hak milletimizi kurtarsın muhabbetlerimle.